Evet Melisa, hoş geldin. Hazır mısın derbiye?
Ay yüzüm gözüm kum.
Nisa ayakkabıyla mı? Ayakkabıyla mı ayakkabısız mı?
Ha bu güzel.
Öyle mi? Tamam.
Yok yok. Beach için iyi. Ay bunlar yeni ya kayar.
Kaymaz ya yani bir.
Ha yani topa kaldı iş.
Ay siz burada mıydınız? Hayır ya bu süper. Yeni top ama iyidir yani. Sizi yeni topla yenmenin zevki ayrı olacak.
Vay. Yakışır.
Hadi bekliyorum sizi hadi.
Son hazırlıklar. Zemin voleybol oynamaya elverişli. Şu anda Dominik'te akşam saatleri Türkiye'de
Tribünler tıklım tıklım mı?
tribünler tıklım tıklım dolu.
Hala diyeyim bari.
Aman abi.
Ay canım ne olur? Maç ne olur?
Tabii ki de Acun Medya kazanır.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Evet.
Peki.
Kesinlikle.
Maxi görevinin başında.
Aa Ersin. Haydi kızlar diyor.
Haydi kızlar mı? Vay. Ersin netleyemiyorum. O kadar uzakta ki. Bak bak bak. İnanılmaz şeyler oluyor burada. İnanılmaz. Bak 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 bak. Başımıza koç geldi.
Açma.
Evet.
Favori diyorlar, ne yapayım ya?
<laughs> Evet. Açtık başka bir şey.
Evet, son kontroller. Herkese buradan teşekkürler. Buradan da. Ay, çantası da var bunun.
Nisa ne yapıyorsun ya?
Gel. Gel bakayım, gel gel gel. Sen Babişko'yu mu destekliyorsun bugün?
Evet.
Baba mı?
Her şeyler kaydı. Kaldılar.
Böceği. Bu. Oo, türbün istiyor. Olmaz. Öpüyorum hepinizi.